C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, bir an önce, kara kış fonunun kurulması gerektiğini belirterek, elektrik faturalarındaki K D V'yi kış boyunca kaldır. Aynı şekilde doğal gaz ve mutfak tüpündeki Ö T V'yi ve K D V'yi de hemen kaldır, dedi. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, partisinin genel merkezinde basın toplantısı düzenledi. Aylardır, kış aylarına yönelik tedbirler alınması gerektiği yönünde uyarılarda bulunduğunu belirten Kılıçdaroğlu, zam yağmuru konusunda vatandaşları uyarıyordum. Kara kış fonu kurulsun diyordum. Karşımızda kapı duvar bir iktidar var ve maalesef uyardığım her şey artık gerçeğimiz oldu. Her saat başı yeni bir zam geliyor. Korkunç bir pahalılık var, bunu vatandaş zaten görüyor ve hissediyor. Tüm sorunların kaynağı kendileri, neyi çözecekler? İş başa düşmüştür. Çözümleri Cumhuriyet Halk Partisi bulmak zorundadır. Muhalefet olabiliriz ama çözümleri biz arayacağız. Türkiye'de on dört milyon asgari ücretli açlık sınırının altında yaşıyor. Bu insanlarımızın çocukları da sefalet içinde yaşıyor. İnsanımızın bu kış hayata tutunabilmesi için uygun fiyatlı enerjiye erişimi sağlanması çok kritik, ifadelerini kullandı. Amacımız fakir F U K A R A N I N kışı rahat geçirmesi, hükümetten taleplerden bulunan Kılıçdaroğlu, her şeyden önce acilen kara kış fonunu kurarak vatandaşlarımıza kış ayları için destek ver, diyerek şu açıklamada bulundu, elektrik faturalarındaki K D V'yi kış boyunca kaldır. Aynı şekilde doğal gaz ve mutfak tüpündeki Ö T V'yi ve K D V'yi de hemen kaldır. Elektrik ve ısınmada düşük gelirler lehine kademeli tarifeli sisteme geç. Yani sosyal tarife uygulamasını başlat. Bu vatandaşlar daha ağır bir fatura ödemesin. Çözümü önlerine koyuyoruz. Kimin lehine? Vatandaşın lehine. Bunları yaparlarsa puan toplayacaklar ama amacımız onların puan toplaması ya da toplamaması değil. Bu ülkede fakirin fukaranın bu kışı en azından rahat geçirmesinde. Sonuna kadar mücadele vereceğim. Cumhurbaşkanı ve A K Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın partisinin bugünkü T B M M grup toplantısındaki konuşmasına değinen C H P lideri Kılıçdaroğlu, şahıs bugünkü grup toplantısında uzun uzun benim videolarımı izlettirmiş. Aleni tehditler savurmuş. Adeta birilerine, yarım kalan işi bitirin, talimatı vermiş. İşte buradan söylüyorum, ne senden ne senin şürekandan zerre kadar korkum yok. Sonuna kadar mücadele vereceğim. Bunu bilesin, diye konuştu.